Erken bir e, otobüsün üstüne çıkmak Sayın Kılıçdaroğlu'nu beklemeden, e, işte Mustafa Bey sanki onu biraz yakışıksız oldu gibi değerlendiriyor yorumunda.
Ya ben kendi görüşümü.
Ama bir yandan da siyaseten çok iyi bir refleks. Hemen insanları bir araya getirmek.
Tabii hızlı refleks, demokrasiye,
Yok, Kemal
Hangisi sence?
demokratik açıdan Ekrem İmamoğlu'nun yanında durmak
Ekrem Bey yapamaz mıydı tek başına onu?
Hı hı.
gibi refleksler e, var ve hani niye bu refleksi gösterdin de diyemezsiniz bir tarafıyla.
Hayır.
Zaten Millet İttifakı'nın adayı.
Ama öbür taraftan evet biraz e, o siyasi etik ve karşılıklı siyasi nezaketin sınırları da biraz zorlanmış olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani e, orada hani çünkü e, şöyle bir kulis çeşitli arkadaşlarımız da yazmış. Hani hatırlarsanız İYİ Partili Hüseyin Örstü sanırım bir saldırıya uğradı mecliste.
Evet. Yoğun bakıma kaldırılmıştı.
Hani Kemal Kılıçdaroğlu hastanede ziyaret etmek için bile Sayın Meral Akşener'e soruyor.
Ha.
Doğru olur mu, uygun olur mu?
Meral Hanım da aramış, uçaktaymış Ke- Kemal Bey.
Yani orada bir etik sınır.
Ya mesela Ahmet Davutoğlu aramış, o
Yok öbür bir de Kürşat Bey,
İlk olarak onu
konuşmuş.
siz iyi, iyi araştırmacısınız ya.
aramış, uçaktan.
Diğer Kemal Bey yurt dışında.
Sonra bana, sıra bana gelecek mi ya?
Diğerleri İstanbul'da, Ankara'da değil mi diğer liderler mesela?
Sıra bana gelecekse, geldiyse devam edeyim.
Telefonla görüşmüşler yani. Evet.
Ankara'da.
Hı hı.
E onlar da gidebilirdi.
Ben ben Kemal Bey'le Berlin'e giden, Berlin ziyaretine eşlik eden gazetecilerdendim.
İzin verin. Evet, oradaydı. Doğru.
yirmi dört saat kalabildik. Kemal Bey aynı akşam döndü.
Hı hı.
Ee, tabii ki şu tartışılıyor, yani niye Kemal Bey böyle bir mahkeme kararının olduğu gün yola çıktı, öyle değil mi?
Hı hı.
Ama biz görüyoruz ki AK Partili milletvekillerinin bu karara tepki duyan, meclis koridorlarında konuşan, ya iyi olmadı, kötü bir izlenim veriyoruz diyen milletvekilleri dahi aslında e, böyle bir karar çıkmasını beklemiyormuş.
Beklemiyorum.
Hakeza Kemal Bey'e gelen, muhtemelen o hukuki mütalaa veren danışmanları da ya beraat ya erteleme şeklinde bir hani e, yüksek tahmin oranı içeren bir teminat vermiş oldukları biliniyor.
Muharrem Sarıkaya yazdı zaten. Kahvaltıda görüşmüşler Ekrem Bey'le. Öyle bir yani on gün ertelenir filan gibi bir şey
Öyle şey olur mu ya?
Evet evet öyle,
Böyle bir şey
çıkmış.
hatta aynı gün, dikkat edin, bunu sosyal medyada C H P'liler falan paylaştılar.
olur mu?
Bazıları daha sonra sildiler. Ben de döndükten sonra hemen ertesi gün döndüğümüz için o gün onları öğrendim. Aynı gün Kartal Adliyesi'nde işte C H P'li gruplar var. Onlara içeriden saat on iki elli gibi daha e, karar ertelendi deniliyor. Ya bunları tweetlemişler. Sonra on üç sıfır dört falan gibi otuz Ocak'a ertelendi diye bir duyum geliyor.
Hı.
Ondan sonra işte on üç, on dört, on beş gibi saat on altıda karar verilecek deniliyor. Saat on altıda karar verilecek denilerek bir ara mola falan verilince anlıyorlar ki karar, hani o da hala tahmin, kararın olumsuz gelme olasılığı yüksek.
Hı hı. Negatif olacak gibi. Hı hı.
Şimdi e, hakeza bugün hani bir Sabah gazetesi köşe yazarı Mahmut Övür de yazmış. Hani acaba Kemal Bey'e farklı mütalalar mı verildi? İşte hakim
Kesinlikle.
Hı hı.
konusunda bir Ya adil ve tarafsız bir hakimdir diyenler var.
Kandırıldı mı diyorlar yani.
Böyle bir yanılma, yanılma ve bir boşluğa düşme olayı. Yoksa tabii ki gidilmez o gün. Çünkü siz olmadığınız zaman o boşluğu başkası doldurur. Nitekim de öyle oldu.
Öyle oldu.
Bu me- meselede demokratik bir tavır olması hasebiyle çok doğru bir tavır göstermekle beraber hani İmamoğlu ile ilgili tercihini sanki bütün kitlelerin altılı masanın ötesinde sanki milletin, bütün Türkiye'nin tercihiymişçesine alenileştirmeye çalışma çabası itibariyle bir Meral Akşener'in öne çıkması oldu.
Hı hı.
Ve Meral Akşener e, teknik olarak e, şey oldu, yani e, o e, cansiperhane, o fedakarlık yaparak Ankara'dan İstanbul'a geliyorum derken aynı partinin genel başkanının o sırada yurt dışında olmasının altını çizmiş oldu.
Bravo.
Bakın bu hedeflenmemiş olabilir, kastidir, kumpastır demiyorum ama sonuç itibariyle böyle oldu.
Sonucu bu oldu diyorsun.
Sonuçta bir genel başkan ya.
Fakat gelelim ikinci mitinge. Ee, ertesi gün yapılan mitingde ise bence hani herkes okumuştur. Aa, birden o söylem işte seksen beş milyon rakamından on altı milyona indi. İstanbul'un iradesi ipotek altına alınmıştır, ezilmiştir denildi.
Ama sonra Sayın Akşener yine onu seksen beş milyona getirdi.
Altılı Masa'daki diğer partilerin liderlerinin konuşmalarında da dikkat ederseniz sadece Ekrem İmamoğlu'nun problemi değil aslında. Türkiye'nin çok büyük bir hukuk ve adalet problemi var. Türkiye'nin çok büyük bir demokrasi problemi var. Türkiye'nin çok büyük bir ifade özgürlüğü, ifade hakkı problemi var temaları öne çıktı. Şimdi burada yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Altılı Masa'daki diğer parti liderleri, Akşener'in tavrı biraz daha farklıydı. Onu yine belki bir parantez için almalıyız. Ama diğer orada bulunan konuşmacılar, işte Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, hatta Ali Babacan'ın konuşması çok beğenildi gerçekten birçok kişi tarafından. Ee, oradaki diğer liderler ağırlıklı olarak Ekrem İmamoğlu'na aslında şu mesajı verdiler. Sen bir haksızlığa uğradın, mağdursun ee, ve çok hakkaniyetsiz bir karar bu.
Hı hı.
Evet, bir siyaseten bir infaz durumu sana yaşatılmaya çalışıyor. Biz senin yanındayız ama altılı masanın adayı e, falan orada değiliz yani, bir dakika.
Evet. Sen değil.
Orada bir, ben o konuşmalarda yapılan kelime tercihlerinde o mesafeyi e, koyduklarını gördüm, hissettim.
Hı. O mesafeyi sezdim.
Dikkatli izleyicilerin hepsi de e, bunu hissetmiştir diye düşünüyorum.
Yani Sayın Ali Babacan'ın Ekrem İmamoğlu kardeşim deyişi filan, e, örneğin o vurgular ton da mı öyle hissettirdi?
Ha şu arada hangi, kimin için dediniz?
Yani sahnedeyken e, Sayın Ekrem İmamoğlu'na e, i,
Aşırı bir ilgi göstermesi.
Meral Hanım'ınkini mi diyorsunuz?
ifadesi, tonu. Hayır hayır, Ali Babacan dedi ya Ekrem İmamoğlu kardeşim, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun belediye başkanlığı görevinden kimse alıkoyamaz.
Evet. Tabii. Sahip çıktılar. Bakın sahip çıktılar. Evet, yanındayız dediler.
Ama bunlar daha çok bir e, belediye başkanlığı olduğu vurgusunu mu içeriyordu?
E, elbette. Yani o zaten seksen beş milyondan on altı milyona ki olan o değişim. Yani orada e, altılı masa henüz aday belirlememişken Buradaki hakkaniyetsizliğin ve mağduriyetin e, altılı masanın doğa, doğa, e, altılı masanın doğal adayı artık İmamoğlu'dur gibi bir oldu bittiye, bir peşin hüküm, bir peşin hükme e, gelindiği ne itiraz gibi görmek lazım. Yani bu bir oldu bitti olamaz.
Yani aslında herkes şunu
Evet, burada bir haksızlık var ama e, hemen bir oldu bittiyle artık adayımız İmamoğlu'dur diyemeyiz gibi bir tavır görülüyordu.
herkes şunu şunu söylüyor. Bu davayla Ekrem Bey'in şansı daha da arttı. En azından bir güç topladı derken sen hayır, oradaki Saraçhane tablosunda onun artık bir belediye başkanı olarak görüldüğü ortaya çıktı altı lider tarafından.
Siyasi geç, bakın siyasetçi olarak e, her zaman bir haksızlığa uğramak ve o, o haksızlığa karşı mücadele etmek o siyasetçinin görüntüsünü, algısını, hakikatini değiştirir ve olumlu anlamda değiştirir.
Hı hı.
O anlamda da Ekrem İmamoğlu e, bu yaşadığı mağduriyeti doğru tanımlamaya, buna karşı doğru bir mücadele azmi koymaya ve Türkiye'deki diğer haksızlıkları da kapsalayacak, onu çeperine o şekilde kurgulayacak şekilde bir tavır ortaya koyduğunda yıldızlaşır. Fakat bir de niyet var, e, yapılan var. E, mahkeme kararı ne olacak, istinaf ne zaman karar verecek, yerel mahkemeye gönderecek mi, onun süresi, bir dakika bitireyim, onun süresi, bunların hepsi aslında Cumhurbaşkanlığı, bir, Cumhurbaşkanlığı adayı kim olacak takvimine endeksleniyor.
Şimdi tamam.
Gözlemlerimiz o yönde. İkincisi, iktidarın İstanbul'u bir şekilde alabilirse ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine öyle gidebilirse bunu büyük bir avantaj olarak gördüğünü de düşünebiliriz. Yani mesele sadece Cumhurbaşkanlığı adaylığı da değil o noktada.
Hiç alakası yok.
Fakat bir de şu var, ben yeni bir, bu perspektiften de düşünebiliriz anlamında yeni bir kulis aldım. Şu ana kadar kimse yazmadı. Genel merkeze yakın, genel merkezden kişilerin de olduğu ve Ekrem İmamoğlu'nun siyasetçi olarak yakın geleceğini desteklemek, mesela parti genel başkanlığı olasılığını güçlendirmek, desteklemek için bir ortak siyasi masa kuruldu.
C H P'nin içinde.
Evet, Ekrem İmamoğlu'nun e,
C H P'nin genel
Bundan Kemal
siyasi
başkanı ileride.
Kemal Kemal Bey'in haberi var mı bundan?
Kemal Bey'in haberi var, onayı var diyemem. Onunla ilgili bilgim yok.
Ha, kendisi Cumhurbaşkanı seçilirse zaten partiden kopacak teorik olarak yani.
Ama bir ortak masa. Evet, yani bu da bize hani Ekrem İmamoğlu zaten daha önce de söyledi, Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili kendisi e, altılı masadaki bazı partilerin liderlerinden daha istekli değil. Ve muhtemeldir ki Ekrem İmamoğlu'na gelecek zaman dilimi için C H P Genel Başkanlığı yolu açılıyor. Bunu ancak böyle okuyabiliriz, öyle değil mi? İçinde birkaç belediye başkanı var, bazı siyasetçiler var. Genel merkezle Ekrem İmamoğlu'na inanan siyasetçilerin beraberce kurduğu bir masa.
Öyle olduğu takdirde diyelim ki seçiminde muhalefet.
Ve bu dün karar verildi buna. Ve bu sabahta kahvaltıya da buluştuklarını düşünürseniz Kemal Bey ile Ekrem İmamoğlu'nun, Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bundan habersiz olduğunu e, düşünmek çok yersiz olur.
Hı hı.
Elbette haberi var.
Gürsel Bey'e sorarız bunu.
Bir e, Gürsel Bey'e soralım. Parlamenter olur.
Önce şunu söyleyeyim, çok kısa bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Hani her nüsbette bin tane nasihat çıkar. Ee, bu karar bir şeye yaradı. Hem bizim tabanımız uzun süredir böyle bir hantallık vardı, müthiş bir enerji yüklendi.
Hı hı.
<laughs> İki, altılı masada çok büyük bir dayanışmayı sağladı, onu da söyleyeyim.
E,
Küsler barıştı ayrıca.
Kemal Bey'e soralım.
Küs yok, küslük yoktu yani, bu
e,
Vardı var.
zaman zaman farklılıklar olabilir yani. Motamot da aynı şeyi düşünmeyelim ya.
Mehmet, Mehmet E, şimdi şu fotoğrafa bakıyorum, siz öyle dediniz ya. E, yani seçim senaryolarından muhalefetin parlamenter sisteme geçmesi, kazanması durumunda artık herkes rakip olacak deniyor ya. Ekrem İmamoğlu da C H P'nin başına geçerse Sayın Akşener'le bu sefer rakip partilerin genel başkanları mı olacaklar?
Yani bu, bu haber, bu bilgi, bu kulis, yani C H P'nin altılı masaya sunacağı adayın Kemal Kılıçdaroğlu olduğu meselesinin netleştiğini gösteriyor.
Hı hı.
Ee, ve fakat hani Ekrem İmamoğlu'na da yine C H P içerisinde siyaset yolunun açık olduğunu, sadece Büyükşehir Belediyesi bir sonraki yerel seçimde yeniden bir belediye başkanı adayı olur mu olmaz mı meselesinin ötesinde C H P içerisinde siyaset yapabilecek bir profil olarak e,
Yani
Ama Ekrem Bey, Ekrem Bey bazı sıkıntılı günlerinde C H P'lilerin bir kısmının yanında durmadığını da söylemişti.
konumlandırıldığını gösteriyor.
Yani orada ona bir muhalefet olmaz mı acaba?
Onu bilemeyiz.
Yani o
<laughs> Yani o benim
Yani
bahsettiği masada kimler var ben
bilebileceğim bir şey değil.
ya da seçmenin sürekli Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem
bilmiyorum ama yani.
Başka şeyler de
İmamoğlu
belediye
konuşuluyor ya.
rekabeti yorumunu yapmasının önüne geçen, hayır ileride
başkanımız tabii
Evet, böyle bir rekabet söylentisini daha az duyacağız ya da belki de hiç duymayacağız.
yani böyle de bir devir teslim olacak duygusunu da.
Çünkü bu herhalde alenileşir, ilan edilir.
Evet.
Ee, veya
sitem etti, kastetmiş olduğu şey e, Ankara'daki e, genel merkez ya da parlamento değil.
Nihal Hanım'ın söylediğinden çok net daha anlaşıldı şimdi.
E, grupta bazen e, birkaç arkadaşımızın e, tutumundan dolayı söylemiş.
Yani Ekrem Bey'in Cumhurbaşkanlığı adayı olmasının önünün kesilmesi için C H P tarafından oluşturulan yeni formül oluyor. Sizin söylediğiniz o, o, o manaya geliyor.
ya e, bence onun formülü olmuyor.
Ben öyle okuyorum yani.
Yani bence onun formülü olmuyor. Zaten Kemal Bey çıkıp e, benimleyseniz yanımda durun, değilseniz önümden çekilin konuşmasını yapalı iki üç ay oluyor.
O durumlar çok değişti.
Yani epey oluyor.
Peki.
Yani e, ve iki belediye başkanı ismi geçen hem Mansur Yavaş'ın ve İmamoğlu'nun da yanındayız dedikleri de biliniyor. Fakat ara ara evet Ekrem Bey'in öne çıkmaları, bir biçimde ben buradayım ve bu adaylık yarışında da varım şeklinde anlaşılabilecek bir takım görüngüler içine girdiği de bir vaka.
En kuvvetliyim.
Fakat bu olayla beraber bazı şeyler değişiyor. Şimdi ben herkes gibi düşünmüyordum zaten. Bunu da dünkü yazımda yazdım. Yani işte artık Ekrem İmamoğlu aday, kesin tartışmasız aday. Çünkü öyle bir mağduriyet ki artık aday olması gerekiyor falan gibi yorumlar öne çıktı. Fakat bir tarafıyla da artık riskli bir aday. Hani kazanacak adaydı mevzu?
Hani hep tartışmalar dönüp dolaşıp kazanacak adaya geliyordu. Eğer mevzu oysa Ekrem Bey her an o takvimle, seçim takvimine uygun bir yargı takvimiyle her an ayağının birine çelme takılıp bir çukura sokulabilecek bir insan haline geldi bir taraftan da.
Artık Ekrem Bey kazanacak aday değil, belli olmaz diyorsun.
Yok.
Ve bu yönü evet bir haksızlıksa haksızlık, doğru, zaten hı hı. haksızlığın altını çiziyoruz. Fakat öte yandan tamam bazı e, şeyleri olabilir, hani umut veren, yani bazı nasıl diyeyim tam siyasette hani genç, dinamik, hızlı tepki veren vesaire, bazı olgunlaşmama emarelerine rağmen umut vaat eden, Türkiye için umut vaat eden bir siyasetçi. Sanırım bu analiz üzerine de ve başına gelen mevzu üzerine de kendisi için böyle bir masa ve C H P içerisinde genel başkanlığı olasılığını desteklemek için böyle bir masa kurulma kararı
Evet. Bu Y S K
Ben
alınmış.
Başkanı'nın